Washington'dan VOA Türkçe stüdyolarından merhaba, ben Mehtap Çolak Yılmaz. Amerika'da geride bıraktığımız haftaya damgasını vuran olaylar, gündemin öne çıkan gelişmeleri VOA Türkçe muhabirlerinin derlediği haberlerle karşınızdayız. Rusya'nın Ukrayna işgali enerji sektöründe hangi sorunları ortaya çıkardı? Omicron'un alt varyantları salgının seyrinde ne kadar etkili? Türk kadın girişimcinin Amerika'da açtığı kafeyle gastro diplomasi yolculuğu. Bu hafta programımızda izleyeceğiniz haberlerden bazıları böyle. 6. gün başlıyor. Avrupa kıtasında 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana Rusya'nın Ukrayna işgaliyle başlayan savaş sürdükçe yıkım ve can kayıpları da artıyor. Başkan Joe Biden, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e yönelik eleştirilerini sertleştirirken Amerika'nın Ukrayna politikasında bir değişiklik yok. Amaç bir yandan Kiev'e silah desteği ve insani yardımı sürdürmek, bir yandan da Rusya'yı doğrudan karşısına almamak. Ama bu politikanın ikinci bölümü kamuoyunda ciddi şekilde eleştiriliyor. Rusya ile çatışma riskinin göze alınması gerektiğini dile getirenlerin sayısı çoğunlukta olmasa da gün geçtikçe artıyor.
Ukrayna'nın batısında Polonya sınırındaki Lviv kentinde piyano sesleri. Kentte nadir olarak patlamalar olsa da ülkenin doğusundan oldukça farklı Lviv. Burası da Odessa, ülkenin güneyinde Ukrayna'nın 3. büyük kenti. Lviv'deki gibi kenttekilerin moralini yükseltmek için Odessa'da da müzik sesleri zaman zaman sokaklarda yankılanıyor. Stratejik konumdaki kent bir yandan da Rus saldırısına hazırlanıyor. Ülkenin doğusuysa bir aydan fazla bir süredir saldırılarla yaşıyor. Bu da yıkımı beraberinde getiriyor. Başkent Kiev, ülkenin ikinci büyük kenti Harkiv ve Mariupol. Hepsi sivil asker ayrımı yapmadan saldırılarına devam eden Rus ordusunun hedefinde. Özellikle Mariupol, Ukrayna'nın savaşta en fazla zarar gören kenti olarak nitelendiriliyor. Yerel yetkililer kentin %90'ının yıkıldığını belirtirken, Cumhurbaşkanı Zelenski Mariupol'un enkaza döndüğünü kaydediyor. Yerleşim bölgelerine saldırılar can kayıplarını da hızla arttırıyor. Bununla birlikte saldırıların ardından evlerine, daha doğrusu evlerinden geride kalan yıkılmış binalara dönenler de var.
Боимся, газ отключен.
Çok korktuk, gaz kesildi, ısıtıcı ve elektrik yok, sadece soğuk su var. Her şey tamamen zarar gördü. Etrafı biraz temizlemeye başladık ama her şey yıkılmış durumda.
Ukrayna'dan gelen bu tür görüntülerin artması Washington'un da söylemini sertleştirmişe benziyor. Başkan Biden, Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin için savaş suçlusu nitelemesinde bulundu.
Bence o bir savaş suçlusu.
Biden'ın sözleri üzerine Rus Dışişleri Bakanlığı Amerika'nın Moskova Büyükelçisi John Sullivan'ı bakanlığa çağırarak nitelemeden duyulan rahatsızlığı iletti. Ancak Biden hız kesmedi. Putin'in Ukrayna'da biyolojik ve kimyasal silah kullanmayı değerlendirdiğini de söyledi.
He's asserting that we, America, have biological as
Amerika'nın Avrupa'da kimyasal ve biyolojik silahlara sahip olduğunu iddia ediyor ki doğru değil. Ukrayna'nın da biyolojik ve kimyasal silahlara sahip olduğunu iddia ediyor. İkisini de kullanmayı değerlendirdiğinin net bir işareti. Geçmişte zaten kimyasal silah kullandı ve çok dikkatli olmalıyız. NATO'nun birlikteliği sayesinde ağır sonuçları olacağını biliyor.
Biden söylemini sertleştiriyor ama bazı çevreler politikasını da sertleştirmesi gerektiği düşüncesinde. Amerikalıların %35'i Rusya ile nükleer savaş riski taşısa da Amerika'nın Ukrayna'da askeri açıdan harekete geçmesi gerektiğini düşünüyor. Halkın %42'si de Amerika'nın Ukrayna'ya daha fazla destek sağlaması gerektiğini söylüyor. Washington, Polonya'ya ait MiG-29 savaş uçaklarını Ukrayna'ya ulaştırmaya yanaşmıyor. Aynı zamanda Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin sürekli talep ettiği Ukrayna'nın uçuşa yasak bölge ilan edilmesine de karşı çıkıyor.
In a time of keeping peace, no-fly zones could work.
Barışı sürdürme durumunda uçuşa yasak bölge işleyebilir.
Warlike environment, they're very risky.
Savaş ortamında ise çok riskli. Ukrayna'da sorunlu çünkü savaşı tırmandırma olarak görülecek.
They're problematic for because they would be seen as an escalation.
Putin şu anda Ukrayna'da barışı düşünmüyor. Hala savaş ortamındayız.
Putin is not thinking about peace in Ukraine right now.
Yani eğer NATO, Amerika, Polonya kim Ukrayna'da uçuşa yasak bölge için baskı yaparsa Putin bunu reddedecektir.
We're not in a time where we're in a status quo. We're still in an active war zone.
Kim uçuşa yasak bölge uygulamaya karar verirse Rusya ile doğrudan çatışma riskini göze alıyor demektir.
So if NATO, the US, Poland, whoever it was, pushed for a no-fly zone in Ukraine,
Buna rağmen bu riskin alınması gerektiğini düşünenler de azımsanmayacak oranda. Eski Başkan Bill Clinton'ın danışmanlarından Mark Penn, Ukrayna hava sahasının Rusya hava sahası olmadığını söylüyor, Amerika'nın Rus uçaklarının Ukrayna hava sahasında olmasını kabullendiğini belirterek bunu eleştiriyor. Penn'e göre bu politikayla Amerika daha ilk günden Ukrayna'yı Rusya'nın toprağı olarak kabul etmiş gibi davrandı. Penn, Ukrayna NATO üyesi olsaydı savunurduk düşüncesini de eleştiriyor. Rusya'nın Ukrayna işgali 24 Şubat'ta başladı ve o tarihten bu yana Ukrayna birçok kişinin tahminlerini boşa çıkartarak güçlü bir direniş gösterdi.
Amerika Ukrayna'ya hem askeri hem insani yardımda bulunuyor ama işgal uzadıkça ve Ukrayna'dan gelen görüntüler dünya ile birlikte Amerikan kamuoyunda daha fazla tepki topladıkça Penn gibi düşünenlerin sayısı da artıyor. Obama döneminin Ulusal İstihbarat Direktörü James Clapper, katıldığı bir televizyon programında NATO'nun Rusya ile karşı karşıya gelmesiyle ilgili sorunun artık eğer olmadığını, ne zaman olduğunu söyledi. Ukrayna'da can kayıplarının bir an önce durması, yıkımın son bulması savaşın sona ermesine bağlı. Savaş sona ermedikçe Ukrayna'da yaşananların yayılma ihtimali de özellikle Batı dünyasında endişeleri arttırıyor. Ama artık Batı'nın da bu endişelerle politika belirlemesine tepkiler de artıyor gibi görünüyor. Serhan Akif Akyıldız, Amerika'nın Sesi, Washington.
Rusya, Ukrayna işgali nedeniyle hedef olduğu yaptırımlar ve bazı şirketlerin Rus petrolünü satın almaya yanaşmaması nedeniyle enerji satışlarında düşüş yaşıyor. Hindistan'ın Rusya'dan petrol alımını arttırması ise Biden yönetiminin Rus enerji sektörünü köşeye sıkıştırma çabalarında zorluk yaratıyor. Ukrayna Savaşı ile birlikte petrol piyasasında yaşanan istikrarsızlığın sonuçlarından biri ise başta Amerika olmak üzere dünya genelinde elektrikli araçlara geçişin hızlanması olabilir. Begüm Dönmez Ersöz'ün haberi.
Amerika'nın Ukrayna işgali sebebiyle Rusya'dan petrol ve doğalgaz alımını durdurması ve Avrupa Birliği'nin de Rusya'dan enerji alımını 3'te 2 oranında azaltmayı planladığını açıklamasının ardından Moskova en önemli gelir kaynağı olan enerji satışında çarpıcı bir düşüşle karşı karşıya. Biden yönetiminin incelediği özel sektör verilerine göre 15-20 Mart arasında gemilerle deniz üzerinden Rus ham petrol satışı günde yaklaşık 2 milyon varilden neredeyse sıfıra indi. Kremlin'in en büyük gelir kaynağı olan petrol satışı Rusya Maliye Bakanlığı'na göre Rus hükümeti bütçesinin yaklaşık %40'ını oluşturuyor. Rus petrol endüstrisini zorlayan faktörlerden biri de petrol ticareti yapan bazı şirketlerin yaptırımlardan bağımsız olarak, yani kendi istekleriyle Rusya'dan petrol almayı reddetmeleri. Bu şirketler petrol ticareti yoluyla Rusya'nın Ukrayna işgaline maddi destek sağlandığı izlenimini vermek istemiyor. Uluslararası Enerji Dairesi Rusya'nın petrol ihracatının önümüzdeki aydan itibaren günde 3 milyon varil azalacağı öngörüsünde bulundu. Bu da Rusya'nın günlük petrol ihracatında yaklaşık %40 oranında bir düşüşe denk geliyor.
Ancak bazı analistler Rusya'nın Ukrayna işgalini maddi olarak desteklemesine imkan verecek miktarda petrol satmaya devam edebileceğini dile getiriyor. Bu noktada Kasım ayından bu yana ilk kez Rusya'dan ham petrol ithal eden Hindistan denkleme giriyor. Hint hükümeti yetkilisi geçtiğimiz hafta yaptığı açıklamada ülkesinin Rusya'dan petrol alımını artıracağını söyledi. Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki, Hint liderlerle çeşitli düzeylerde temasta olduklarını açıkladı.
Well, we made a decision.
Rusya'dan petrol alımını yasaklama konusunda bir karar aldık. Her ülke bu yönde bir karar almadı, bunu anlıyoruz. Bazı Avrupa ülkeleri de dahil her ülke bu konuda ekonomik olarak farklı şekilde akıl yürütüyor. Hint liderlerle çeşitli düzeylerde elbette temastayız. Henüz başkan düzeyinde bir görüşme olmadı. Ancak dünya genelinde her lidere şu mesajı iletiyoruz. Dünyadaki diğer ülkeler bu çatışmada nerede duracağınızı, hukuk dışı şekilde Ukrayna'yı işgal ederken Rusya'ya herhangi bir şekilde destek verip vermeyeceğinizi izliyor.
Rusya'nın petrol üretimi dünya genelinde toplam arzın yaklaşık %11'ini oluşturuyor. Beyaz Saray bir yandan da artan enerji fiyatlarının tüketiciye yansımaması için çalışıyor. Rusya'nın Ukrayna işgaliyle küresel petrol piyasasında yaşanan çalkantının dünya genelinde elektrikli araçlara geçişi hızlandırabileceği yorumu yapılıyor. Benzin istasyonlarında pompa sayacındaki fiyat yükseldikçe tüketici de bir yandan alternatif araçlara yöneliyor. Pahalı ve sayıları sınırlı olmasına rağmen elektrikli araçlara ilginin arttığı bir dönemde Amerika genelinde daha fazla noktaya yeni şarj istasyonları yerleştiriliyor. ABD genelinde kamu kullanımına açık şarj istasyonlarının sayısı yaklaşık 50 bin. Kongrenin Kasım ayında kabul ettiği altyapı yasası 500 bin adet yeni şarj istasyonunun yerleştirilmesi için 7,5 milyar dolarlık bütçeyi kapsıyor. Pew Araştırma Merkezi'nin Haziran ayında yaptığı araştırmaya katılan yetişkinlerin yaklaşık yarısı elektrikli bir araç almayı ciddi şekilde değerlendirmelerinin olası olmadığını belirtiyor. Tüketicinin elektrikli araca geçişte endişesi, yüksek fiyatlar ve şarj istasyonu sayısının yetersiz olması. Amerika'da New Jersey bu alanda çalışmaları hızlandıran eyaletlerden. Eyalet yetkilileri 24 turistik bölgede elektrikli araçlar için şarj istasyonları yerleştirilmesi amacıyla 1 milyon dolarlık hibe açıkladı. Washington eyaleti de önümüzdeki 2 yıl içinde farklı noktalara 90 adet şarj istasyonu yerleştirmeyi planlıyor. Maine eyaleti kamuya açık mülklerde 40 adet elektrikli araç şarj istasyonu yerleştirilmesi ve işletilmesi için bir şirketle 10 yıllık anlaşma imzaladı. Başkan Biden, Amerika'da 2030 yılına kadar yeni otomobil satışlarının yarısının elektrikli ya da hibrit araç satışı olması hedefini koydu.
Otomobil üreticileri elektrikli araç üretimini artırıyor ve önümüzdeki birkaç yıl içinde çok sayıda yeni modelin piyasaya sürülmesi bekleniyor. Amerika'da şu anda 250 milyon aracın %1'inden azı elektrikli. Otomobil endüstrisinde satışları analiz eden firmalara göre 2035 yılına kadar yeni otomobil satışlarının yaklaşık %45'inin elektrikli araç satışı olması öngörülüyor. Bu hızda giderse 2050'ye kadar trafikteki araçlarının yarısının elektrikli olması bekleniyor. Begüm Dönmez Ersöz, Amerika'nın Sesi, Washington.
Tüm dünya gibi koronavirüsüyle mücadelesini sürdüren Amerika'da haftalardır düşüşte olan vaka sayılarında bölgesel artışlar başladı. Bu artışın en önemli nedeni hızla yayılan Omikron'un alt varyantı. Havalar ısındıkça aşıların ya da hastalığı atlatmanın sağladığı bağışıklık azaldıkça artış sürse de Amerikalı yetkililer salgında yeni bir dalga beklemiyor. Aşı ve tedavilerle ilgili olumlu haberler de koronavirüsünün artık mevsimsel bir gribe dönüşeceği umutlarını artırıyor. VOA Türkçe ekibinden Dilge Timoçin derledi.
Amerikalılar baharı sevinçle karşılıyor. Ülkenin büyük bölümünde havalar ısındıkça halk kendini açık havaya atıyor. Başkent Washington'da baharın habercisi de Japon kirazı ağaçlarının çiçek açması. Salgın önlemlerinin gevşetilmesiyle bu yıl özellikle şehir merkezindeki ağaçlara ilgi yoğun. Ancak vaka sayılarında haftalardır süren düşüş, Omikron'un daha bulaşıcı olan alt varyantı BA.2 Amerika'da yayıldıkça yavaşlamaya başladı. Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezleri CDC'nin hafta içinde açıkladığı tahminlere göre BA.2 geçen hafta Amerika'daki vakaların yaklaşık %35'ini oluşturdu. Bu oran önceki hafta %22 idi. Johns Hopkins Üniversitesi'nin derlediği verilere göre yeni COVID-19 vakaları yaklaşık 19 eyalette sabit veya artışta. Artış yaşayan New York, New Hampshire, Massachusetts, Vermont ve New Jersey eyaletleri alt varyantın yeni COVID-19 vakalarının yarısından fazlasına neden olduğu tahmin edilen Kuzeydoğu bölgesinde yer alıyor. Sağlık yetkilileri Avrupa'daki gidişata paralel olarak COVID-19 enfeksiyonlarının birkaç hafta içinde Amerika genelinde artabileceği konusunda uyarıyor. Bu yetkililer arasında Biden yönetiminin sağlık danışmanı ve ülkenin bir numaralı bulaşıcı hastalıklar uzmanı Dr. Anthony Fauci de var. Fauci şimdilik sert kısıtlamalara geri dönülmesine gerek görmediğini söyledi ancak her türlü duruma hazırlıklı olmak gerektiğine de dikkat çekti.
Amerika'da toplam vaka sayısı 80 milyona, can kaybı da 1 milyona yaklaşıyor. Özellikle omikron varyantıyla ülkede milyonlarca kişi enfekte oldu ve bağışıklık kazandı. Alt varyanta karşı korumasız olanlarsa aşı yaptırmayanlar ve aşıya rağmen vücudu antikor üretmeyen, yani bağışıklık sistemi zayıf olanlar. Geçen hafta içinde tedavi ve aşı cephesinden gelen haberlerse koronavirüsüyle mücadelede umutları yüksek tutuyor. Amerika'da geçen Aralık ayında onaylanan AstraZeneca'nın Covid önleyici antikor tedavisinin Omikron'un alt varyantını da nötralize ettiği açıklandı. Kas içine iki doz halinde yapılan bu iğne antikorları doğrudan kişinin vücuduna enjekte ediyor. Deneyler bu tedavinin COVID-19 semptomlarının geliştirilmesi riskini %77'ye kadar azalttığını, tek bir dozun ardından korumanın en az 6 ay sürdüğünü gösteriyor. Moderna firması da yetişkinler için kullanımda olan koronavirüs aşısının düşük dozunun 6 ayla 5 yaş arası bebek ve çocuklarda yüksek bağışıklık sağladığını açıkladı. Moderna önümüzdeki haftalarda Amerika ve Avrupa'da 6 yaşın altında aşılama için izin başvurusu yapacağını da bildirdi. Dünya genelinde vakalar artışa geçse de hastaneye yatış ve can kayıplarının hız kesmiş olması alt varyantla birlikte Covid salgınının mevsimsel grip olarak algılanmasının da önünü açıyor.
Omikron varyantı tarafından yönlendirilen pandemiyi yalnızca daha büyük çaplı bir grip olarak algılamamalıyız. Bu varyant daha bulaşıcı olduğundan ve insan sağlığına normal grip virüsünden daha fazla zarar verdiğinden böyle bir sonuca varmak için henüz çok erken.
Salgının ilk vurduğu ülke olan ve vakaların yeniden artmaya başladığı Çin'den gelen bu uyarıya dünyanın dört bir yanındaki sağlık yetkilileri de katılıyor. Dilge Timoçin, Amerika'nın Sesi, Washington.
Şimdi başkent Washington yakınlarındaki tarihi bir bölgeye, Alexandria'da bir kafeye gidiyoruz. Bu kafe gastro diplomasi hedefiyle yola çıkan bir kadın girişimcinin ilham veren hikayesini yansıtan sıra dışı bir yer. Girişimci Gizem Şalcıgil White ve onun Türk kahvesiyle yolculuğunu getiriyoruz ekranlarınıza.
Sık sık uğradıkları şiddet ya da yaşadıkları eşitsizliklerle haberlere konu olan kadınlar günümüzde artık çok daha bilinçli, çok daha eğitimli ve çok daha başarılı. Gizem Şalcıgil White da işte bu kadınlardan biri. Dünyanın ilk kahve diplomasisi vakfı olan Turkish Coffee Lady Vakfı'nın kurucusu Gizem Şalcıgil White, girişimci yönüyle öne çıkan örnek bir Türk kadını.
12 yıldır Türk kahvesiyle çıktığı yolculuğu devam ettiren Şalcıgil White, kendisini aynı zamanda sosyal girişimci ve gastrodiplomasi uzmanı olarak tanımlıyor.
Türk kahvesinin katma değerli potansiyelini, Türk kahvesinin kültürel mirasını aslında Amerikalılarla paylaşmak da hedefim. Tabii o zamanlar öğrenciydim ve kaynaklarım kısıtlıydı. Önce bir online iletişim ağı kurdum. İnsanları kahveyle bir araya getiren. Çok güzel bir şekilde geri dönüşler aldık Amerikalılardan ve istediler ki sadece dijitalde kalmayalım, aynı zamanda karşılıklı kahve içelim. O zaman Washington Büyükelçiliğimizde kahve seminerlerine başladık ve o seminerler de çok fazla ilgi görünce anladım ki aslında Türk kahvesinin hikayesinin yeniden anlatılması lazım. Çünkü Amerikalılar çok merak ediyorlar. Zaten yeni kültürleri de çok açıklar. Dolayısıyla daha etkili bir araç olması açısından bir gezici Türk kahvesi evi tasarladım 2012'de. Ve bu kamyonla beraber Washington'dan başladık. Baltimore, New York, New Haven, Boston. Binlerce kişiye sponsorlarımızın desteğiyle Türk kahvesi ikram ettik, sevdirdik.
Ülkeler hatta kıtalar arasında kültürel köprü kurmak için başlattığı gastrodiplomasi projesini bir iş modeline çevirmeye karar veren genç girişimci, hem sürdürülebilir hem de profesyonel olması amacıyla 2017'de Amerika'da bir alışveriş merkezinde ilk Türk kahvecisini açarak bir ilki imza attı. Üstelik de yaşadığı tüm sıkıntılara rağmen.
O başarılı proje çok güzel bir şekilde devam ederken ne yazık ki ben bir hastalık geçirdim. Göğüs kanserine yakalandım. O dönem küçük bir bebeğim vardı. Dolayısıyla hem kendi bakımım hem kemoterapi gibi ağır tabii tedaviler görmek zorunda kalınca bir süreliğine Türkiye'ye geldim ama gördüm ki takım ruhuyla ekibimiz çok güzel bir şekilde misyonumuzu devam ettirdi. Ben tedavilerimi tamamlayıp Amerika'ya geldiğimde de yeni projelere tam başlayacaktık bir heyecanla ama o zaman da işte pandemi başladı. Tabii pandemiyle beraber projelerimiz ertelendi, askıya alındı. Özellikle açtığımız yeri ne yazık ki kapamak zorunda kaldık ama aslında yeni kapılar da açılmış oldu. Kendi harmanlarımızı, kendi kahve ürünlerimizi çıkarma fikri doğdu ki ben zaten bir ülke markalaştırma uzmanı olarak her bir kahvemize kültürel değerlerimizin isimlerini verdim. İstanbul, Ege, Kapadokya, Mardin, Patar, Zeugma gibi. Ve bu harmanların da tabii en büyük özelliği kadın girişimcileri destekliyor olması.
2020'de başkent Washington'da kurduğu Turkish Coffee Lady Vakfı'nın amacı sadece Türk kahvesi kültürünü sevdirmek ve yaşatmak değil, aynı zamanda kadın girişimcilere de bir rehber olmak, onları cesaretlendirmek, kadınların güçlü bir şekilde yollarına devam etmelerine destek olmak.
Kadın girişimcilere ne yazık ki güven duyulmuyor. Bu benim de karşılaştığım bir durum. Çok duygusal olmamız veya stresle baş edemememiz gibi bir takım bahanelerle ne yazık ki kadın girişimcilere %100 destek verilmiyor. Bu aynı zamanda finansal olarak da zaten yüzdesi çok düşük kadın girişimcilere veya kadınların fikirlerine Fonlama yapılması. Ben kendim de yaşadım. Bir iş planım vardı, finansal öngörülerim vardı. Ona rağmen destek bulmakta zorlandım. Onun da ötesinde burada iş yapmak istediğim kurumlardan destek almakta zorlandım. Mesela ilk kafemizi kurarken eşyaların bile, envanterin bile getirmesinde çok ne yazık ki beni ciddiye almadıklarını hissettim. İşimi önemsemediklerini hissettim. Evet, tabii her şeyden önce kadınların gerçekten inanılmaz bir güçlü tarafı var. Bu zorluklarla baş edebilmek kolay değil. Çünkü vazgeçmek çok kolay. İnsanların sizi vazgeçirmesi çok kolay. Veya size işte niye bu işlere kalkışıyorsun? Bir işe gir çalış. İşte bebeğin var, niye bu kadar kendini strese sokuyorsun? Sen zaten bunun altından kalkamazsın. Ya da mesela ben kamyonla ilk çıkmak istediğimde kim Türk kahvesi hani Amerika'da içecek, niye boşu boşuna uğraşıyorsun diyen çok insan oldu. Zaten bu ön yargılar sizi aslında yoruyor ve düşündürüyor ama bir insanın gerçekten içinde cesaret varsa, dışarıdan da destek alıyorsa başaramayacağı hiçbir şey yok diye düşünüyorum.
Bütün bunlara karşın pes etmeyen Gizem Şalcıgil White, Türk kahvesinin potansiyeline olan inancıyla Alexandria'nın tarihi bölgesinde bir kültür ve kahve evi açarak yola devam etme kararı almış.
Burası sadece bir kahve dükkanı değil. Burada insanlar kahveyle beraber diğer Türk lezzetlerini de deneyimliyor ve aynı zamanda hem Kapadokya'dan olsun, Mardin'den olsun farklı bölgelerimizden inanılmaz hediyelik eşyalar, İstanbul'un tabii ki müthiş zenginlikleriyle beraber gerçekten bir Türkiye deneyimi yaşıyorlar. Bizi çok gururlandırıyor çünkü açılışımızda bile Amerikalıların kapımızda sıra olması, geldikleri zaman kahveyi ne kadar beğendiklerini söylemesi, arkadaşlarını davet etmesi, özellikle yerel basının müthiş bir ilgi göstermesi ve Türkiye hakkında daha çok bilgi almak istemesi gerçekten çok gurur verici. Türk kültürüne bu ilginin olması çok güzel. Genç Amerikalıların gelip kahvemizi deneyimlemesi, çok beğenmesi, tekrar gelmesi, özellikle Türk kahvesinin sadece bir çeşidi değil, birçok farklı aromasını, dibek kahvesi olsun, damla sakızlısı olsun, kakuleli olsun. Ben bile açıkçası bilmiyordum Amerikalıların bu kadar Türk kahvesi sevdiğini 12 seneden sonra ne zaman hani gelseler biz bu kahvenin ne kadar değerli olduğunu farkındayız. Bu kahveyi çok severek içiyoruz, iyi ki buradasınız diyen çok Amerikalı dostumuz var. Tabii ki bunlar çok büyük gurur veriyor bir kadın girişimci olarak. Türk kahvesi de her zaman biliyorsunuz misafirperverliği, dostluğu ve hoşgörüyü simgeliyor. Dolayısıyla biz de kültür evimizde her zaman kültürel sunumlarımızla Türk kahvemizi bir kültürlerin buluştuğu nokta olarak sunmaya gayret ediyoruz.
Mikro sanat ustası Hasan Kale'de hem kahveyle hayata geçirdiği sanat eserleri hem de gelenleri Türkiye'de hissettiren dekorasyona katkısıyla kafede büyük emeği olan bir sanatçı.
12 yıldır bu kahvenin mücadelesini verip Amerika'da Türk kahvesini ve oradaki kahve kültürünü, kahve ritüelini anlatmaya çalışan Gizem Hanım'a bizim yapabileceğimiz aslında minik dokunuşlardı hem sanatımızda hem de başka bir bakış açısıyla. İşin açıkçası sanatın da içine kurgulayıp o algıyı değiştirip farklı kültürler arasında köprüler oluşturmak üzerine bir denge kurmak istedik. Bizden olsun istedik. O yüzden buradaki hem lezzetler, tadımlar, kahveler ve sanatı da kültür izlerinde sanatla birlikte taşıyarak özellikle de kahveyle yapılmış her şeyi amaçlayarak aslında köşelere ayırarak bir sentez oluşturduk. Buraya inen herkes yukarıdan o büyük resimlerle, kahve lezzetiyle, lokumun ya da baklavanın tadıyla indiklerinde buradan wow sesleriyle çıkıyorlar. Bu bizi bir Türk sanatçısı olarak hem de Turkish Coffee Lady ile olan ve yer olarak, mekan olarak da son derece gururlu ve onurlu kılıyor.
Kimi zaman Türk kahvesi mi Yunan kahvesi mi tartışmaları yaşansa da Yunanlı bir gencin ve arkadaşının söyledikleri bu tartışmaya nokta koyar nitelikte.
Turkish cuisine is honestly my favorite in the world, so we had to try it.
Dürüst olmak gerekirse Türk mutfağı dünyadaki favori mutfağım.
And yes, of course. And it was very authentic.
Bu yüzden denemek istedim, çok beğendim.
I know it's cliche to say, but it's true.
Biliyorum klişe olacak ama çok otantikti ve yediklerimin resimlerini Türk arkadaşlarıma da gönderdim.
And I sent pictures of the food to my Turkish friends already as well.
We had both been to Istanbul and we love Turkish coffee, so we stopped by and it was a great meal here and we definitely enjoyed it.
İkimiz de İstanbul'a gitmiştik ve Türk kahvesini çok sevdiğimiz için uğradık ve burada harika şeyler yedik. Kesinlikle keyif aldık.
I've had Turkish coffee before.
Kahve tıpkı İstanbul'a gittiğimde içtiğimle aynıydı ve bu yüzden çok çok memnun kaldım.
I've been to Istanbul and had it there, but this was just the same as it is over there. So it was very, very satisfying, very great.
Çok harikaydı.
Daha önce Türkiye'de görev yapan bir çift de burada içtikleri kahveyle Türkiye'ye olan özlemlerini giderme fırsatı bulduklarını söylüyor.
We used to live in Turkey, and so we were ecstatic when we found out a traditional Turkish coffee and chai and tea shop was opening up in the DC area.
Bir süre Türkiye'de yaşadık. Başkent Washington bölgesinde geleneksel bir Türk kahvesi ve çay evi açıldığını öğrendiğimizde çok mutlu olduk. Amerika dışında yaşamış kişiler olarak bizim için çok nostaljik ve bundan keyif aldık.
So we had to get down and try it out. We've been here a couple times now, and we really like it.
I've gotten Turkish coffee around here in the past, and it's not the same.
Daha önce de buralarda Türk kahvesi içmiştim ama aynı değildi.
This is more like what we got when we were in Turkey.
Bu tıpkı Türkiye'de içtiklerim gibiydi. Doğrusu benim favorilerim simit ve kahve.
Honestly, for me.
Bu girişimin bir parçası olan herkes gördükleri ilgiden memnun.
Çok mutlu oluyorlar geldiklerinde, ilk defa böyle bir şey görüyoruz kafe olarak burada diyorlar. Böreklerimiz, poğaçalarımız el açması olduğunu söylediğimiz için çok makbule geçiyor. Onun haricinde baklava çeşitlerimizi çok beğeniyorlar. Daha önce yediklerini ama bu lezzetli olmadığını söylüyorlar. Şu anda çok memnunuz. Komşularımız arkadaşlarını tavsiye ediyorlar ve komşu arkadaşları geliyor. Geri dönüş olan çok var şu anda. Ondan çok mutluyuz.
Şimdiye kadar aldığımız bütün yorumlar çok olumlu gerçekten. Girdiklerinde zaten bayağı bir etkileniyorlar. Farklı tatlarının olması onlara çok değişik geliyor. Kahve servisimizi çok beğeniyorlar. Tatlarını şimdiye kadar hiçbir olumsuz yorum almadık gerçekten.
Gizem Şalcıgil White'ın kadın girişimci olarak yürüttüğü bu kültürler arası proje, gastrodiplomasi alanında yeni kapılar aralarken başka kadın girişimcilere de yeni ufuklar açmayı amaçlıyor. Özlem Tınaz, Amerika'nın Sesi, Washington.
6. günde bu haftadan öne çıkan haberler böyleydi. Haftaya yepyeni başlıklar ve haberlerle karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın, iyi hafta sonları.